İstanbul'da Dünya Engelliler Günü kapsamında anlamlı bir etkinliğe imza atıldı. Anadolu Adliyesi'nin hakim, savcı ve çalışanları cübbelerini çıkarıp yeşil sahaya indi. Rakipleri Pendik Belediyesi ampute takımıydı. Ampute takımı üç ikilik skorla maçın kazananı oldu.
Mahkeme salonundan sahalara transfer oldular. Bu kez cübbeleriyle değil, formalarıyla hazır bulundular. üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde farkındalık yaratmak için maça çıktılar.
Engelliler Günü sembolik bir gün. Aslında üç yüz altmış beş gün tüm engellilerimizin, her türlü engellilerimizin günü. Devletimiz olarak, kurumlarımız olarak, kamu kurumlarımız olarak e, tüm engellilerimize her türlü çalışma, yaşam, sosyal imkanlar, spor alanlarında imkanları sunmamız gerekiyor. Bu futbol maçında da e, centilmenlik kazanacak e, diye düşünüyorum.
dört yıldan beri gerçekleştirmiş olduğumuz bir organizasyon. Yani bugün sadece bir farkındalığı göstermek, dikkat çekmek, dikkati odak noktasına getirmekle ilgili bir çalışma. Bugün de inşallah Anadolu Adliyesi'nin arkadaşlarla bizim ampute takımımız var. Onların bir gösteri maçı olacak. İnşallah dostluk kazansın, iyi olan kazansın.
Dostluk maçı Galatasaraylı futbolcu Barış Alper Yılmaz ve Fenerbahçeli Edin Dzeko'nun vuruşuyla başladı.
Kayserispor camiası olarak engellilerimizin e, her zaman yanındayız. Engelli kardeşlerimizin yanındayız. Bizler de bir engelli adayız. E, bu farkındalığı oluşturduğu için az önce ifade ettiğim gibi tüm ilgililere, e, Pendik Belediyesi'ne, değerli burada bulunan Haziran'a, Hazirun'a e, şükranlarımızı sunuyoruz.
Kritik pozisyonların üstesinden gelen ampute takım ilk yarıyı önde tamamladı.
Güzel bir etkinlik olacağını düşünüyorum. İnşallah bakacağız. Dostluk kazansın diyelim ya.
Pendik Belediyesi ampute futbol takımı ile Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı futbol takımı arasındaki gösteri maçı kıyasıya mücadelelere sahne oluyor. Ve maçı FIFA kokartlı hakemlerden Halil Umut Meler yönetiyor.
Savcı ve hakimlerin ekibi de ikinci yarı için ümitliydi.
Ampute takımımız çok iyi mücadele gösteriyor. Anadolu Adliyesi'nin takımı da gayet iyi bir performans içerisinde. Skorun ne olacağını da ikinci yarı sonrasında göreceğiz.
Ard arda gelen gollerle maçın kazananı üç ikilik skorla Pendik Ampute Futbol takımı oldu.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında Pendik Belediyesi ve İstanbul Anadolu Adalet Sarayı işbirliğinde bir gösteri maçı oynandı. Ampute futbolcuların yer aldığı bu etkinlikte Barış Alper Yılmaz ve Edin Dzeko da forma giydi.
Pendik Belediyesi ve İstanbul Anadolu Adalet Sarayı üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde anlamlı bir organizasyona imza attı. Bu yıl dördüncüsü düzenlenen etkinliğe Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin, İstanbul Vali Yardımcısı Ünal Kılıçarslan, Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı, Barış Alper Yılmaz ve Edin Dzeko katıldı.
Organizasyonda Pendik Ampute Futbol takımıyla İstanbul Anadolu Adalet Sarayı hakim ve savcılarından oluşan takımlar arasında maç oynandı. Ampute futbol gösteri karşılaşmasında Barış Alper Yılmaz ve Edin Dzeko da forma giydi. Bu anlamlı gündeki gösteri maçını Süper Lig hakemlerinden Halil Umut Meler ve Mehmet Türkmen yönetti.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü bir yani yeni bir e, açılım yapmak adına, yeni bir e, vizyon adına, e, sadece farkındalık oluşturmuş adına bir e, organizasyon. Dördüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Sağ olsun Anadolu Adliyemizin başsavcısı ve başsavcımız ve vekillerimiz bu konuda bize çok ciddi destek veriyorlar. Bizler de onlarla işbirliği halinde bu organizasyonu gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Engelli yurttaşlarımızın, engelli vatandaşlarımızın normal hayatın içinde de yer almaları çok önemli. Sosyal alanda her alanda onların olması gerekiyor. Bir spor adamı olarak da sporun içinde olmaları da çok önemli. Galatasaray Spor Kulübü olarak bu konuya büyük önem atfediyoruz. Ve bu manada da zaten kulüp olarak çalışmalarımızda herkesin bilgisi dahilinde.
Biz bildiğiniz gibi engelsiz aslanlarımızla uzun yıllardır bu branşta faaliyet gösterip dünya şampiyonlukları elde etmiş bir kulübüz. Bunun yanında Paralimpik Akademi'yi hayata geçirerek engelsiz sporcuların spor olanaklarını ve yeteneklerini dünya çapında sergileyebilmeleri için Galatasaray Spor Kulübü olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Yani ne kadar güzel bir organizasyon. Yani biz tabii ki e, kendi işlerimize, kulüp işlerine koşturmaktan e, böyle organizasyonları yapma şansımız çok olmuyor her dakika. E, ama böyle bir çağrı olduğu zaman, organizasyon olduğu zaman da seve seve geliyoruz. Yani e, ben geçmişte de televizyon programlarında da engelli kardeşlerimize elimizden geldiğince e, destek vermeye çalıştım. E, ama burada da kulüp olarak buradayız. E, yöneticilerimiz sağ olsunlar, hep beraber geldik e, ve e, sonuna kadar destekliyoruz. E, Engelli kardeşlerimizin yanındayız.
Engellileri anlamak, onlarla ilgili farkındalık sahibi olmak, onları birer e, eksikli insan değil ama bizden birisi olarak görmek için önemli bir gün. E, Sayın Başsavcımızın da ifade ettiği gibi dünyada kutlanan bir gün.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü'ne özel İstanbul'da çeşitli etkinlikler gerçekleşti ve özellikle ilçe belediyeleri engelli çocuklar ve ailelerinin mutlu bir gün geçirmesi için renkli gösteriler düzenledi.
Pendik Belediyesi'nin etkinliğinde ise ilçenin ampute futbol takımıyla Anadolu Adliyesi'nde görev yapan hakim ve savcılar arasında maç yapıldı. Organizasyona futbol dünyasından pek çok ünlü isim de destek verdi.
Toplumun bir parçası olduğunu hissettirmek, onların da yaşamımızın bir parçası olduğunu göstermek amacıyla bugün biraz daha o noktaya odaklanmayla ilgili bir organizasyon.
Şimdi sizleri bir futbol maçına götüreceğiz efendim. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı ile Pendik Belediyesi üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde anlamlı bir etkinlik düzenledi. Yargı mensupları ile Pendik Ampute Futbol Takımı yeşil sahada gösteri maçına çıktı. Neler mi yaşandı? Haberimizde izleyeceğiz.
Bu kez adliye yerine yeşil sahada buluştular. Ampute takımına karşı maça çıktılar.
üç senedir yeniliyoruz, bizi yeniyorlar. Umarım bu sene kazanırız. Ee, bir gün değil üç yüz altmış beş gün engelleri hep birlikte kaldırma ümidiyle.
Benim rahmetli halam bedensel engelliydi ve biz onunla büyüdük. Bu güzel organizasyon için de çok teşekkür ediyorum.
Onlar cübbelerini çıkardılar, formalarını giydiler. İstanbul Anadolu Adliyesi Futbol Kulübü ile birlikte Pendik Belediyesi Ampute Futbol Spor Kulübü gösteri maçında karşı karşıya geldi.
Karşılaşmayı ünlü isimler de takip etti.
Bizim adliyemizde de elli dört engelli personelimiz mevcut. Diğer personellerimizden bir farkını biz görmüyoruz.
Toplumun geniş kesimlerinde sizlerin vasıtasıyla farkındalık oluşturmak için gerekli mesajı iletebiliriz.
Sembolik olarak farkındalığı oluşturmak adına bir organizasyon. Hakikaten onların topluma kazandırmak, onların toplumun bir parçası olduğunu hissettirmek en anlamlı olanı.
Karşılaşma dört yıldır düzenleniyor. Artık geleneksel hale geldi. Başlama vuruşunu İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcısı Zafer Koç yaptı. İl Spor Savcısı Hakan Aksoy da yargı mensupları takımındaydı. Mücadele kıyasıya olsa da dostluk ön plandaydı. Ünlü futbolcular Barış Alper Yılmaz ve Edin Dzeko da top koşturdu. Yargı mensupları üç yıldır kazanamıyordu. Sahadan yine mağlup ayrıldılar ama yüzler gülüyordu.